So my lyrics been a long time waiting for you, and then you push me away. Painkillers for breakfast, I ain't feeling today. I'm fucking geeked up, but I tell her I'm okay.
Arkadaşlar, eğer kasino videoları izlemeyi seviyorsanız çok güzel bir kanal önerisiyle geldim sizlere. Host Growtopia kanalında 3000 abonede tamı tamına 100 DL giveaway var. Gelip benim gibi buradan abone olabilirsiniz ve her videosunda da 5'er DL çekiliş yapıyor arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey videoların altına yorumlara Grow ID, World Name yazmak ve videoları izlemek. Gördüğünüz gibi hani oynayamıyorsanız ve izlemek size zevk veriyorsa katlamalar vesaire videoda gelip Host Growtopia kanalında kasino videoları izleyebilirsiniz. Şimdi gelin videoya devam edelim. Arkadaşlar, eğer sizin de DL ve WL ihtiyacınız varsa Grow Pazar tam size göre. Bakın burada Diamond Lock'u seçiyorum. Diamond Lock fiyatı şu an için 9.99. Toplu alımlarda burada indirim oluyor arkadaşlar ve ekstra DL kampanyası da var. Sizler de gelip buradan bonuslu bir şekilde DL satın alabiliyorsunuz. Üstelik bakın 10 dakika içinde dünyanıza teslim ediliyor. Yapmanız gereken tek şey zaten burada satın alı tıklayıp World Name, Grow ID ve alacağınız miktarı girmek arkadaşlar, bu kadar. Şimdi gelin videoya devam edelim. Arkadaşlar herkese selam. Bugün efsane bir içerikle sizlerle beraberiz. İlk defa gideceğim abi. Türkiye'nin ilk kasinosu olan ve gerçekten güvenilir olan bir kasinoda 5 BGL ezeceğim. Hedefim şu an bunu 10 BGL yapıp çıkmak. Çünkü kasino oynuyorsanız bir hedef koymak çok önemli. Ya işte girdin abi, tamam 10 BGL oldu. Devam, devam, devam. Nereye kadar devam? İlla ki bir all clear yiyeceksin yani. O yüzden 10 BGL kendime stabil hedef koyuyorum. 10 BGL 1 VL bile olmayacak abi. 10 BGL yaptığım gibi Word'den tak diye çıkacağım. Ama 8'de 9'da da kalmayacak. Direkt 10 yaptığım gibi terk edeceğim orayı. 10 yapana kadar devam edeceğim. Sizler de güvenilir şekilde kasino oynamak istiyorsanız bakın çok soran var. Ailebet 1'den Ailebet 20'ye kadar devam ediyor. Yani Ailebet 1 ban yerse Ailebet 2. Ailebet 2 ban yerse Ailebet 3. Bu şekilde. Ve eğer admin olmak istiyorsanız, siz de böyle başka insanlara kasino oynatarak DL kasmak istiyorsanız Instagram hesabı Team Aile CSN. Herhangi bir problem olur, işte admin size scam atmaya çalışır. Çünkü adminler bildiğiniz gibi depo verip giriyor. Yani bunlar olan şeyler. Ama tabii ki scam atarsa size attığı scam geri ödeniyor. İşte bunun ödenmesi için de Team Aile CSN yazacaksınız arkadaşlar. Şu anlık böyle bir problem yok. Sağ olsun adminler de gayet güzel benim bildiğim kadarıyla. Team Aile CSN'ye tüm dertlerinizi yazabilirsiniz. Admin olmak istediğinizi falan yine buraya yazabilirsiniz. 50 DL arkadaşlar fiyatı. Şimdi gelin portala girelim ve oynamaya başlayalım. Evet, geldik arkadaşlar. Şöyle bir ne yapalım? Abi 20 ile başlangıcı yapalım ya. Bir room. Kardeşim bir room açar mısın? Bir room. Hop. 3 vurdu, 4 vurdu. Güzel. Güzel. Güzel başlangıç. Yani öylesine attığımız bir DL'ydi arkadaşlar, 20 DL. Bir ruleti test etme DL'siydi. Güzel. Tek de winletti bize. Bence buradan 10 BGL yapar ayrılırız. Yani benim şu anki düşüncem bu. Buradan 10 BGL yapıp ayrılırız gibime geliyor. Bakalım. Umarım öyle olursa çok güzel olacak. Bir dakika şimdi go.
Go kardeşim. Niye ikisini açtı anlamadım onu. 3'e 3. Kardeşim bir room. Aşağıya niye açıyorsun oğlum? Ne diyelim? Go 52 room. 52 room girelim. Go diyor. Tamam. Aç abi 2 room. 2 room. Hadi oğlum. 6'ya 0. Çok iyi abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. 6'ya 0 attık. Şimdi ne alacağız? 75 oradan 125 almamız lazım. Eksi 125. Ver kardeşim 125. 125 go mu desek acaba? Ya da neyse dur. BG'ye girelim. Gel abi direkt BG'le. Aç oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. 4'e 4. Çok iyi abi. Çok iyi. Çok iyi oldu bu. Şu an <laughs> 2 BGL kazandık. Daha doğrusu 1 BGL kazandık. Bize 2 verecek. Artık bir winleyip şu 10 BGL yapmak istiyorum ya. Bak. Bence bu sefer şeye girelim. 50 girelim. Ben bir kaybetme hissiyatına kapıldım. 3 vurdu. 2'ye 0. Eksi 75 mi oluyor? Aynen. Go. Aç kardeşim. Hadi oğlum. 9'a 7. Çok iyi. Çok iyi. 150. Artık bence bir daha 50 girelim. Çünkü bunu kaybedeceğiz gibi bir hissiyat artık gelsin yani. 3 50'dir falan kazanıyoruz. Tamam artık bir 50 girme zamanı geldi arkadaşlar. Hadi oğlum. Tamam bir room açtı. 9 vurduk. Çok iyi abi. Çok iyi. Çok iyi. Bak artık kaybetme zamanımız geldi diyorum ama 4'tür kazanıyoruz oğlum. Nasıl bir şansımız var lan? Eksi BGL kardeşim. Ver bakayım. Oğlum 100'ü alamayacağım ki ya. Go. 25 go kardeşim. Bunu artık kaybetmek için açtım zaten. Tamam. Şimdi ne yapalım? Bence 100 go'layalım. 2 room aç. Tamam. Abi 9 ne? O kadar da vurma ama ya. Bir 100 daha gireceğim ben. BGL yapsın. Bir 100 daha girelim. Aç kardeşim. Hadi oğlum. 8'e 1. Adam 0 attı abi, şaka gibi. Adam 0 attı. Bence 2 BGL girelim ya. Şu an bilmiyorum içinizden ne geçiyor ama ben 2 giresim geldi şu an. 2 kere kaybettik. Ben 2 gireceğim abi. Bunu winlersem çok iyi olacak. Lütfen winleyeyim. Abi 1'e 3 ne abi? <laughs> Abi 1'e 3 ne? 2 BGL girdim de niye 1'e 3 yiyorum ben? Gel oğlum gel. Gel. Beyler. Bunu yapmam lazım. Bunu harbi yapmamız lazım. 2'dir kaybediyoruz. 6 vurdu. 0'a 7. Resliyor şu an. Birini kaybettik, birini kazandık. Abi 7 vurma ama ya. Ama 7 vurma yani. Ama 7 vurma. <laughs> Allah Allah. Bir gaza geldiğim zaman niye hep kaybediyorum ben? Big girdiklerimin hepsini kaybettim neredeyse. 3'e 6. Allah Allah. Son BGL'miz. Nasıl tay oğlum? Nasıl tay oğlum? Bir dakika. Değil oğlum.
Allah Allah. Tay falan değildi. Şimdi bir de vurdu, 0 attı. Go 5 BG'de. Aynen kardeşim, 5 BG'de. Al sana 5 BG'de. Beyler yapacak bir şey yok. Team ailede 500 TL kaybettik. Yani diyecek bir şey yok. Eğer isterseniz bak abi, şu an kaybetmem bence iyi bir şey. Yani bütün kötü şansı aldım şu an. Daha bir kötü şans olamaz herhalde. 500 TL kaybetmek ne abi? Şu an gelip oynayanlar bence kazanacak. İsteyen gelip oynayabilir. Ben harbi bir kötü oldum yani şu an. 5 BG'li gitmese daha güzel olurdu. Yani koyacak bir rakam değil. Zaten koyacak bir rakam olsaydı hani karşısına oynamazdım. Öylesine bir şansımı deneyeyim dedim. Bizde de hiçbir şans yok. Kesinlikle bir şansımız yok yani arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Eğer admin olmak istiyorsanız siz de Team Aile CSN'ye yazabilirsiniz Instagram'dan. Hazır reklamını yaptığım team'de bir de katlayayım dedim ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Bu tarz videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Yorumlara da artık bir geçmiş olsun falan yazarsınız herhalde. 10.000 abonede hem facecam gelecek hem de büyük bir çekiliş olacak. Artık 50 DL, 100 DL, 200 DL bilmiyorum. O ana göre bir şeyler ayarlayacağım. Abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz o yönden. Bir de yorumlara artık hani arada bir böyle kasinoda katlama videosu falan gelsin mi? Bunu da yazın. Pek katlamıyoruz. Genelde kaybediyoruz ama yani en azından böyle yüksek girmeler falan görmek istiyorsanız bunu da yazabilirsiniz. Betler falan. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.